Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalım Sosyal. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bu Roblox çakması oyun. Bir ara bunun videosunu izlemiştim. Roblox çakması diye söylüyorlar da bilmiyorum, PKXD işte. Bir aralar oynuyordum da sonra bıraktım. Bilmiyorum, öyle diye duymuştum. Ama benziyor. Ya benim hesabım vardı da güzel bir kastıydım böyle. Sonra sildim. Ama ne oyun şeyi yapıyor. Şey yapmıyor ya. Bir dakika, ben bir çıkıp gidiyorum. Abi şu saate girince göstermiyor kafayı yedi abi. Benim ne güzel hesabım vardı ya. Ben bu oyunu çok oynuyordum ya. Ya ben bunu özlem giderebilirim. <laughs> Roblox'u istiyorum. Roblox'u isteriz. Abi niye Roblox yasaklandı? Ben onu anlamadım ki. Oyunda hiçbir şey yok yani. Orada Brookhaven'dan mı yasaklandı? Araba oyunlardan mı? Kaza simülatörlerden mi? Ben onu anlamadım ki. Ya görev mörem istemiyorum ya. Göreve bakmak istemiyorum. Bu tip ne ya? Oğlum. Tip ne ya? Etek mi olur ya? <laughs> Tövbe ya. Ben bir avatarımı değiştireyim. Hı, başlayalım. Ben biraz şöyle normal takılan bir erkek olduğum için. Bu ne lan? Aa, ben şeyi hatırladım. Ya bence çok pahalı bir kostüm vardı. 120 bin liralık mı neydi ya? O da gitti değil mi? Vay ana. Ha şu 72 kaymış lan. Şu muydu? Bu ya bu ya bu. Ben bir hesabıma girmeye çalışsam mı acaba ya? Ben bir çalışıp geleyim. Vazgeçtim, vazgeçtim. Şimdi gene şey yapacak da 15-20 dakika boyunca uğraşacağım ve olmayacak. Şimdi şuradan adam gibi, bu neymiş? Ama bana adam gibi erkek saçı lazım. Param var lan, alabilirim aslında. Yok bu. Ben kendi saçıma benzeyen saç istiyorum. Bu ne oğlum ya, rengarenk. Aha. Bu olur. Bu olur. Tamam. Saçı bulduk. Ben gözlük istemiyorum. Biraz daha çıkarız dur. Adam gibi şöyle bir şey. Eteği çıkaralım. Etekten bıktım. Don giy.
Da şunu alalım. Şimdi şapka. Şunu taksam nasıl olur? Niye 50 lira verdi ki bu bana? Kulaklık takayım diyecektim de kulaklıklar bir tık pahalı gibi. Hı? Niye pahalı oğlum bunlar? Bu ne? Bir herkes Kış ayında eldiven mi takılır? Çok hoşuma gitti yani, böyle bir parlıyor gibi. Şu gözlük vardı bende herhalde. Bunu alayım ben 5 tane. Çok ucuz geldi ya. YouTuber olduğum için maske takacağım. Şunu takayım abi. Şu ne? Bu arada ben bir para kasmaya oynayacağım, onu söyleyeyim. Çünkü ben bu oyunu biraz serileştirmek istiyorum da ya. Bu ne ya? Hep bütün canavar bok gibi. Şunu alayım diyorum, bok şeklinde çanta, onu alayım diyorum, kedi. Ha şunu alayım lan. Ninja kaplumbağa. <laughs> Güzelmiş bu. Yok abi, o adam gibi çanta yok. Ne yapayım, kanat mı takayım? Ka, ka, ka. Yok ya, hiç gerek yok. Başka bir şey yok. Ben şunları bir alayım koçum benim. Tamamdır. Donma aldık. Donma ne ya? Hadi bakalım. Kız gitti yakışık, yakışı belki. Yakışı ne ya? Bu ne lan, ne yapayım ben bunları? Bu nasıl bir oturuş şekli ya? Aynı koltuk büyük gelmiş de ayaklarımı uzatamıyorum diye çekmişim gibi. <laughs> Bu ne? Sky, Cute, Leon mu? Anya, Lane. Şşt, ne yapıyorsun lan? Ha bu oyunun şeyi la. Oyun kendi koydu karakter. Herkese merhabalar. <laughs> Şimdi buradan bir yerde şurada. Aa, admin var lan. <laughs> Aa, admin var lan. Akaba. Ben video dışında kendi eski hesabıma kadar kasacağım, haberiniz olsun.
Şimdi biraz oynayalım şöyle bir 15-20 dakika. Bunu akşama atarım. Zaten short videolarından anlamışsınızdır. Artık video yok. Gerçekten söylüyorum bunu. Çok uzun videolar çok gelmeyecek. Gelmeyecek zaten. Gelmeyecek. Gelmeyecek işte, tamam oğlum, mal mısınız? Gelmeyecek yani. Şey yaparız. Ne oluyor lan? Bura böyle değildi. Diğer oyuncular bekleniyor. Oo, toplandık. Oo. Aynı AVM'lerde böyle çocuklar toplayıp da şey yaparlar ya, o konser gibi. <laughs> Orası gibi oldu. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan burada? Bu kim amın? Eşek sıpası. <laughs> Meteor mu? Meteor'u direkt ne yapmamız gerekiyor? Ha, oraya mı? Woohoo, buraya meteor. Nereye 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 nereye? O büyük bir şey. Kafasına düşecek. Ha. Oğlum 2-3 tane atıyor bu. Ha! Oh! Ay ağzına sıçtım. Ananı. Nereye kaçacağım ya? Dümdüz koşuyorum şu an. Ne yapacağım belli değil. Ah, götüme girdi. Gerçekten girmiş bu arada, bilmiyordum. Gülme lan yavrum. Yorro. Oğlum tişört giydim, ayağıma çorap giydim, hala üşüyorum ya. Yazın ortasında. Ne oluyor? Bloklardan mı? Ha, sağdan soldan blok gelecek. Oğlum bu şey lan. Neydi adını unuttuğum bir blok. Şuralardan gelecek mi? Abo. Bu şey lan, Stumble Guys. Ya da Fall Guys gibi bir şey oğlum bu. Öyle. Bu kolay. O. Man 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 man. Bir şey yok. Anam. Ama ya dur bir dakika. Abi daha ben ölmeden öldüm tekrardan. Lan doğdum üzerime. Daha doğmadan blok geldi. Ne oluyor? Ha ben öldüm mü? O zaman siktir et ya. <laughs> Ay 700. Bana 1000 lira ver, ben oynarım oğlum. 120 kere oynasam 120K para eder. Elim dondu. Yakşı çocuk, yakşı ne ya? Bu ne diyor? Champions. İşte şampiyon. Parkur vardı ya.
Bu arada pet de var. Bekle. Ama öldüğüm yeri sevdim ya. Üzerime bir anda kocaman kamyon alet gibi blok gelince, bir de ta ben çıkış sol tarafta, ben ta en sağ taraftayım ya, ondan zor. Böyle bir şey var. Oo, şuna bak ama. Ben bu videoyu iyi edit yaparım ha. Çünkü daha videonun yayınlanmasına toplam 4 saat falan var. Ne maçı bu? Ya abi. Tamam işte aşağı en son düşen kazanır. Lilis. Aa, bunun artı boş. Oh, oh. Hadi bakalım, bebeğe oynuyor. Babaşko. Abi ne oldu? Abi 57 level. Oğlum herkes elendi o zaman. Herkes elendi o zaman. Abi ama böyle olmaması lazım ya. Hile yapıyorsunuz ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Abi ben bir yıldızla 740 aldım lan. Demek ki 2-3 yıldız yapsam. Paralı. Ama hayvan gibi ya. Allah Allah. Sadece bir kişi kalıyor ama. Tamam o adam oynasın oynasın oynasın. Biz böyle mal gibi bakak. Olur mu öyle? <laughs> Olur. <laughs> Şurada pil mi? Pil artı pil. Ben gerçekten oldum. Şey diyorum baba, baba bir tane şöyle cool bir maske al bana. Bir de babam telefon alacak gibi bir şey. Ya! Dur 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 dur, daha oynamadık, daha oynamadım. Nereden geliyorlar derler. Nereden geliyor lan? Oho açar. Hop. Dırın dırın dın dın dın, dırın dırın dın. Abi ya tam üstünden atlıyordum. Çekildi ya. Hop. Geri gelecek mi bir tane de? Koş orada paf dırın dırın dırın. Dırın dırın. Bekle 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 bekle, sakin olun. Dur bekle birazcık. Ha vurdu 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 vurdu. Vurdu vurdu vurdu. Ölen olmuştur herhalde la. Zemininin rengini değiştir. Aa şey, takım oyunu, takım oyunu. Bas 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 bas. Çifte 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 yürü. Bunlar ben mekanı boyun. Şöyle.
O şerefsiz de bizim mekan boyuyor, tamam. Biz kazanıyoruz, biz kazanıyoruz, biz kazanıyoruz, biz kazanıyoruz. Çok güzel arkadaşlar, böyle devam. Şimdi arkandan boyarım boyadın yerleri. <laughs> Neyse boya dursun o, ben daha çok yeri boyarım o zaman da. Vur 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 vur. Ananı sikeyim, aşağı düştüm. Olur mu? Ay sikerim, aşağı düşünce eğleniyorsak. Aşağı düşünce eğlenmemesi lazım. Eğlenme öyle olmaz ya. Bu oyun hileci gibi bir şey ya. Allah Allah. Aşağı düşünce eğlenmememiz lazım. Ne oluyor aman. Oğlum oyun kasıp duruyor. Bir kutu açacaktık. Oğlum tamam vereceksen ver. Ama aşağı düşünce ölmememiz lazım. O oyunun amacı farklı yani. Aşağı düşünce ölüyorsa sikerim öyle oyunu. Oğlum niye içeri giremedim? Ya. Surat seçmeme gerek yokmuş ki oğlum benim. Zaten gözükmüyor, baksana şuna. Sadece burun gözüküyor. Lan niye böyle kaldık? O böyle uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyor musun? Aynı Roblox. Tamam, burada iyi. Ben malım. Tarihsizlik. Kabulleniş. Bu son olması lazım. Ya bir tane daha olur mu ya? Şöyle yapayım da var erken erken hızlı. Abi çifte verme. Çifte verme. Çifte ölürüm ben. Bir tane daha. Oha. Tamam. Ne oluyor ya? Ya benim kafam karışıyor. Bir arkamdan kırmızı. Nereden attığı belli değil ki ya. Bir anda önüme de mor lazer attı. Abi bir mor bir kırmızı atıyor. Bir anda arkamdan kırmızı geldi. Anlayamadım ben. Kafam bayağı karıştı beyler burada. Az daha aşağı düşüyordum. Ya, az daha acele edeceğim diye aşağı düşüyordum. Oh. Çık çık çık. Oy. Ama. Oha, blokların içine mi geçti o? Şöyle durdum mu tamam. Tamam. Oh. Çok şükür yarabbim. Oh, çok şükür yarabbim. 50 lira verdi lan.
Çık oradan. Benim buraya gelmiyor ya. Gelmediği sürece de sıkıntı yok yani. Lan! Bunlar içinden geçersek muhtemelen canım gitti. Benim karakter niye koşmuyor? Oha! Her yeri deliyor. Ne? Hile ama ya. Kafama düşmedi ki benim orada. Oo. Kafama düşmemişti. Neyse la, iyi para verdi gene bilmiyorum. Ama kafama düşmemişti. Kabul edin bak. Siz videoda gördünüz, kafama düşmemişti. Ben muhtemelen biraz fazla çekeceğim. Nasıl uçuyoruz ha? <laughs> Üstüne tıklamam lazımmış. Bu ne lan? Oh! Ya baba diyordum hep şunu oynayak mı? Oğlum bu ne, oynamıyor ki bu ya, bırak. Bırak bırak. Diyordum ki baba hep şunu oynayak. TL de şimdi fazla geldi gözüme. <laughs> Ama öyle olmuştur hep. Yani. Oh! Yani hep sizde de olmuştur değil mi? <laughs> Babanızdan oyuncağı binelim mi demişsinizdir ama o hayır. Hop, havada tekrar. Durduramadı. Bunlar kim? Bunlar niye suratı yok lan? Bunlar heykel gibi bir şey. Aa, motora bak. Oha, 1000 lira yuh artık. Gerçek hayat parası bir de. Harbi 1000 lira. <laughs> Bir de kiralama. Oha. <laughs> Gerçi gerçek hayatta bir araba 3000 lira da o normal o. Şundan ev. Çekeceğim ya. Oo. Oo. Oğlum tamam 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 tamam. Bu ne oğlum, kulübe vermişler, köpek kulübesi. Ben niye dans ediyorum ya? Şşt, dur. Ha, tamam. Ev almak istiyorum ben, nasıl alacağım? Şunu beğeneyim mi? Arkadaşlar gelip beğenebilirsiniz buradan bunu. Haberiniz olsun. Şimdi bu ne?
Alayım lan bir tane. Param var. Mahalle evini biliyorum. Bok gibi ev. <laughs> Sahil evi. Bir dakika lan, bu işin ipi kaçtı. İpin ucu kaçtı. Dur, ipin ucu kaçtı. Harbi şaka maka kaçtı. 400K maşallah. Büyülü kale. Şu ev iyidir. Ben bu evi daha önce almıştım. Şimdi değişmeli. Şuradan gelip bunu seçiyorum. Tamam. Hı. Bu evi geliştiririz, bahçesini falan. Ha bak, bu evde vardı. Bu ev bende vardı. Tamamdır. Bu evi nasıl dizayn ettiğimi hatırlamıyorum. Vallahi elimde olan malzemelerle. Bana verdikleri paranın bayağısını harcadım. 100 bin lira param kaldı. Şöyle bakayım. Neye bakıyorsam. Şimdi aa, ben pet alabilirim. Neyse, pet'i bir sonraki videoda alırız. 5K para verdim. Niye verdiyse artık. Şimdi koltuk alalım. Bu oyunda gerçekçi koltuk yok ama yapacak bir şey yok. En gerçekçi koltuk daha pahalı oluyor ya. Şundan ver o zaman. Burası salon mu oluyor oğlum? Burası antre olmuyor mu? Aa, bayağı odası var. Dur. Bir dakika, kafam karıştı şimdi. Ne yapsam lan? Şurayı benim odam yapalım. Şurayı. Şurayı şey yapalım. Banyo. Şurayı da banyo yapalım. Burayı pedin odası yapalım. Burayı misafir odası yapalım. Burayı mutfak yapalım. Bura koridor. Burada salon. Hadi bak. Nasıl bir dizayn oldu ben bunu anlayamadım da. Bu yükseklik, alçaklık. Şunu şöyle koyduk mu? Ne oldu ki lan? Ben bu koltuktan birkaç tane alayım ya. Ben az önce koltuğu koyduğum yere koltuğa koyamadım mı? Koltuğu koyduğum yere koltuğa koyamadım, ne bir şey. Nasıl bir şey ya Berat? Adımı bilmeyen yoktur. Abim de diyor ki kendine de takma ad bul. Bulduk da yani artık ismimizi biliyorlar. Çok bir şey değişmeyecek. Zaten tüm YouTuber'ların ismi biliyordur yani. <laughs> Ha, böyle dönüyor muymuş lan, iyi oldu bak. Şunu bir tık yaklaştırsam. Bir tık, bir tık, bir tık. Hı, dur, eşitlendi mi? Sen de eşitlenir mi? Yani elektronik eşya. Televizyon. Şöyle. Heh. Eşit olmasını istiyorum. Tamam, çok güzel oldu. Elektronik. Adam gibi bir televizyon.
30K para istiyor ya şunu. Alayım bari. Evden pahalı televizyonumuz var. <laughs> Evle aynı para şu televizyon. Alayım mı lan? Alırım bak. Kim verir o parayı Berat? Al. <laughs> Al sana televizyon. Vallahi bayağı iyi. O kaplumbağa mı lan? Çok güzel oldu <laughs> bence. Bir tane şundan alayım. Kendi odam nereydi lan ben? Burası kendi odam dedim. Bura petimin odası. Bura petimin banyosu. Bura kendimin banyosu. Misafir nereye sıçacak ya? O zaman burayı mutfak yapayım. Burayı yemek odası yapayım. Burayı banyo. Tamam, ben petimle aynı odada uyuyorum. Evi de biraz adam gibi kullanmamız lazım. Bunu buraya alayım. Ne yapsam tam bilmiyorum ki ya. Bu ne lan? Bu daha mı güzel? Bu laptop ama yok, ben kasalı bilgisayar severim. Aa, bu video çekmelik bir şey mi lan? Dur bekle, yaklaştır yaklaştır. Ya, yaklaş şöyle. Öyle şöyle. Hı, face gelmiş şimdi. Aa dur. Klavye mi bu? Klavye. <laughs> Klavye. Ha dur, bir de sandalye gibi bir şey lazım bana. Pof. Hangisini alayım ben? Oha oha, o şeyden büyük. <laughs> Mis nice. Bakayım. Ya harbi bağlandı ya. Ben eli parayı bir tarafına. Ben mi gene şey yaptım? Neyse ya. <laughs> Zaten bu video uzun oldu. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelin. Bu ben bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak videoyu attığım gibi ulaşabilirsiniz. Hadi görüşürüz.